Merhaba, SalonAppy'de paket satışı nasıl girilir? Öncelikle menüden paket satışları alanına geliyoruz. Sağ tarafta bulunan yeni butonuna tıklıyoruz. Müşteri seçimi yapıyoruz. Daha önce kayıtlı olan bir müşteriyi seçebiliriz veya yeni müşteri olarak ekle diyerek sıfırdan bir kayıt gerçekleştirebiliriz. Bu alanda paketimizin seansını giriyoruz. Hizmeti seçiyoruz. on seanslık altı bin T L'ye bir cilt bakımı paketi girelim. Bu alandan satış yapan personeli seçiyoruz. Daha sonra eğer bir notumuz varsa bunu burada yazabiliriz. Kaydet diyerek paket satışımızı kaydetmiş olduk. Daha sonra ödemeler butonuna tıklayarak tahsilat ve alacak eklememiz gerekiyor. Müşteriden tahsil ettiğimiz tutarı tahsilat ekle kısmına yazıyoruz. Diyelim ki bin T L'yi nakit olarak aldık. Geri kalan beş bin T L'yi örneğin taksitli olarak sattıysak taksitlendir butonuna tıklayıp beş taksitle bölebiliyoruz. Bu şekilde otomatik olarak böldü sistem. Bu taksidi alacağımız ödeme gününü manuel olarak revize edebiliriz. Gördüğümüz gibi paket satışımız girilmiş oldu.